Noa Lang ve Yaser Asprilla'yı kadrosuna katarak transferdeki sessizliğini bozan Galatasaray'da orta sahaya gelecek isim de netlik kazandı. Transfer toplantısının ardından Okan Buruk son kararını verdi. Galatasaray, Trabzonspor'un 19 yaşındaki genç oyuncusu Oulai için Bordo Mavili ekiple görüşme gerçekleştirdi. Trabzonspor'un 40 milyon euroya yakın talebi sonrası bu transferde geri adım atıldı. Galatasaray'da transfer komitesi ve teknik direktör Okan Buruk, Karagümrük maçının ardından toplantı gerçekleştirdi ve orta saha transferindeki yol haritası belli oldu. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un orta saha transferi için en çok istediği isim Villarreal forması giyen Senegalli futbolcu Pape Gueye. İspanyol ekibinin 27 yaşındaki Senegalli orta saha oyuncusu için bonservis beklentisi yüksek. Galatasaray'da yapılan transfer toplantısında Gueye için şartların zorlanması kararı çıktı. Villarreal'in Gueye için 40 milyon euro istediği öğrenildi. Galatasaray'ın bu talebi indirmek adına pazarlıklara başlayacağı kaydedildi. Afrika Uluslar Kupası finalinde Fas'a karşı attığı golle ülkesi Senegal'e şampiyonluğu getiren Gueye, bu sezon Villarreal formasıyla 22 resmi maçta 2 gol atıp 1 asist yaptı. Gueye'nin Villarreal'le sözleşmesi 2028 yılına kadar sürüyor.